Evet, yine çok sıkıcı bir oyun. Tamam, olur. Nasıl hareket ettireceğim? Ee, ha tamam. Normal tuşlarlaymış. Biraz garip bir kontrolleri var. Şöyle ilerleyeyim. Nasıl fark etmezsin ki? Gerçi içerisi aydınlık, evet. Şuradan gideceğim herhalde. Kamera açısı çok rahatsız edici. Buradan gitmiyorum herhalde, anlamadım. Umarım yine bir sapığa denk gelmem. Ha, orada bir çukur. Ne kadar acayip. Kesinlikle. İlerlemeye devam ediyorum. Oradaki çukura atlamam gerekiyor galiba. Ha, çukur değilmiş, tamam. Oo. Eee, şöyle, ha, aha, oha, çok güzel yap, aşırı güzel yapmışlar. Müthiş olmuş. Çok beğendim. Mouse bir işe yaramıyor. Şöyle kenara çekeyim. Kameraya bakınca demin aşağı çöktü. Yani ben sapık köpek ben miyim? Tamam, devam ediyorum. Devam edemiyorum. Şuradan gideceğim herhalde. Michael Jackson.
Yo, who the fuck put Michael Jackson in the freezer?
Evet. Evet, çukurlara benziyor. Evet, bence de. Köstebek onlar, evet. Kesinlikle köstebek. Bir ses duydum ama ben devam edeceğim. Oo. Tamam. Tepeye bakabiliyor muyum acaba şöyle? Olmuyormuş, tamam.
Yani koşma butonu versen onu yapabilirim ama şu an yapamıyorum. Aha. Ne o? Köpektir. Şu çukura düşebilir miyim? Düşemiyorum, tamam, anladım. Oradan bir araba geçiyor sanki, anlamadım onu. Evet. Ya ne alaka? Önünü görmeyeceksin. Gerçi önünü ben görüyorum. Aa, ne kadar acayip bir ölü bir beden. Tamam. Kaynama sesi. <clears throat> Aha, bir şey bir şey geliyor. Bir şey geliyor, evet. Kaynama sesi değilmiş bu galiba, bir göl. Kan gölü. Burası bana Adventure Time'da bir sahneyi hatırlattı böyle. Eee, neydi o? Bulursam koyarım buraya. Çok tanıdık geldi ama. Sanırım Jake'in eee cadıya yalan söylemesiyle ilgili bir şeydi, hatırlamıyorum o kadar ama öyle aklıma geldi. Aha. O neydi? Evet. O zaman biraz hızlı ol. Çünkü arkandan seni izliyorum. Wow. Şimdi mi koşuyorsun? Arkama baksam? E, bakmamak daha iyi bir seçenek olurmuş. Tamam, en baştan değil. Azıcık geriye sarmış. Koş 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 koş.
Neredeyse evdeyim diyor ama ben evin nerede olduğunu bilmiyorum. Galiba buradan sola döneceğim. Bu arada bu beni korkutmadı. Direkt... Ha, evet. Başardım galiba. Bu kadar mıydı? Evet, çok kısa tatlı bir oyundu ama evet, korkunç değildi. Şimdi ise bir çocuk olarak kaydıraklardan kayacağım. Yani düz bir kaydırak ne olabilir ki? Şuna bak. Ne güzel. Kıvrımları var. Hemen kayıyorum. Şöyle, evet. Yay! Evet, içerisi biraz fazla gürültülüydü ama buna değdi. Ben epey eğlendim. Bir daha kayacağım şimdi. Yay! Abi ekran değişti. Aa! Evet. İçeride Zavardo oldu. Yay. Aa evet, epey gece olmuş. O nedir? O. Bir şey duydum eminim. Flashlight. Evet. Kaydıraktan kaymak için fener buldum. Hem de böyle direkt löps diye bırakılmış şu şekilde. Yay. Sesi biraz kısayım da. Ne olur ne olmaz. Şöyle iyi, tamam. Orada bir şey daha var. Bu nedir? Gazete galiba. Ee, bakalım. Ee, bunu çeviririm herhalde, bilmiyorum. Ama çevirme umurumda değil çünkü kayacağım. Yay. Oo. Geri gidemiyorum. Eskiden geri gidebilirdim yani şöyle şöyle olduğum zamanlarda. Tamam, şimdi bir daha gidiyorum. Artık bir şey olsun yani, sıkıcı olmaya başladı.
Evet. Yani ne kadar normal ki. Ormanın içinde sadece bir kaydırak. Bir şey yanlış mı yapıyorum ben? Oo. Aha aha. O ne? Ketçap. Dostum ne yapıyorsun orada? Küçükken şey vardı. Kaydırağı böyle eee, üst üste oturup yani tren yapıp sandviç yapardık. Ve en sondaki sıkışırdı. Şimdi anlatamadım ama ona benzettim. Çok eğleniyorlar. Aha bitmiyor. Bitmeyen kaydırak. Yay. Wow. Göremiyorum. Ha tamam. Şu an kendimi yine bok gibi hissediyorum. Tamam oldu. Yani bunlar normal şeyler. Şöyle tamam anladım.
One eternity later.
Şu an büyük ihtimalle kamera yansımıyordur ama kalp atış sesleri vardı. Ee, evet tamam. Oo. Ne güzel. O nedir? Yani kocaman bir zincir. Eskiden de vardı bunlar. O merdiven evet. Çıkalım böyle. Çıkıyorum. Oo. Tamam. Ya bu bence e, ketçap ya. Biraz ketçapı biraz fazla kaçırmışlar ondan. Hamburger. Aa, otomatik sistem ne güzel. Tamam. Kalp atış sesleri bundan geliyormuş anladım. Eee, orada ne yapıyorsun? Ne o? Kopardım tamam.
Ne yapmam gerekiyor? Bunu da koparayım, tamam. Kopardım, tamam. Burası neresi? Burada bir... Yine deminki o sürünme şeylerinden var galiba. Buna gireceğim. İlla ki bir şey olacak. Bam. Oh, heyecanlanma, sakin ol. Seni buradan kurtarıyorum. Bam. Ne o? Bunu da çevireyim. Ben direkt bunun e, yanında duruyorum çünkü bir şey olacak. Kesinlikle. Aha, kapı açılıyor. Bu da açılsın. Bu da açılsın. Oo. Açılır mısın? Kapıdan bir şey gelecek umarım. Bir ayak sesleri var şu an. Aha, aha açıldı. Oo, oo. Evet, selam. Aa, dur dur dur, daha değil, tamam. Merhaba. Ee, görüşürüz. Görüşmeyelim. Görüşmemek üzere. Oo. Yine arkamdan gelmeceler. Dostum çok yavaşsın be bak. Yapma şunu ya. Rampa mı çıkacağım şurada? Uf. Kaydırak. Ha, hadi hadi. Hadi hadi. Yeter artık, sıkıldım ya. Ben kaydırağımın keyfine bakıyorum. Çok eğlenceli bir kaydırak macerasıydı.
Aa evet. Aa ne güzel. Büyük kaydırak, küçük kaydırak. Aa. Ve yok oldu, evet. Kim yaşamadı ki bunları? Herkesin başına gelmişti bu.